Aslında tam daha yeni tadı. Nasıl? Vallahi ben beğendim. Güzel. Şimdi herkes buradan bir sayfa koparsın. Tek tek her çeşit için fikrini yazsın. Anlaşıldı mı?
Geç kalma.
Bakayım ben de
Çıkarım birazdan.
Gidince ara muhakkak.
Tamam, sen beni merak etme.
Ne oluyor?
Sen de kendine dikkat et.
Bakma saatine. Sen çağır çağırmaz kalktım kulüpten.
Oğluma iyi bak.
Bir şey mi oldu?
Bakma şunlara.
Adamlar hiç vazgeçmiyorlar. Şimdi nöbet değiştirmişler. Mustafa polis geldi. Burada durdu.
Allah kahretsin.
Sana mı geldiler?
Yaşaranlar beni ihbar ettiler. Allah kahretsin.
Mustafa?
Mustafa çabuk.
Ne oluyor? Mustafa! Niye gitti? Kimden kaçıyor? Neler oluyor? Başı dertte mi?
Evet, hem de çok büyük dertte. Ne olur tek kelime etmeyin.
Ne yapmış benim oğlum? Ne suç işlemiş? Kimden kaçıyor?
Ne olur susun, ne olur lütfen. Kim o?
Polis.
Bir dakika.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mustafa Nalçalı ile görüşeceğiz.
Ben annesiyim. Ne oldu? Ne görüşeceksiniz oğlumla?
Fatmagül Ilgaz'ın şikayetiyle ilgili ifade vermek için emniyete kadar gelmesi gerekiyor bizimle.
Ne şikayet etmiş Fatmagül Ilgaz? Ne yapmış benim çocuğum ona?
Bir saniye anneciğim. Eşim evde yok memur bey. Şehir dışına çıktı.
Güvenlik görevlisi burada olduğunu söyledi. Öğleden sonra evden dışarı çıkmamış.
Yo, yanlışı var. Akşam üzeri çıktı.
Güvenliği çağır bakayım ben.
Buyurun evi arayın isterseniz. Evde yok.
Uyudu mu?
Masalın sonunu getiremedi.
Halinden belliydi zaten. Bir göz yiyordu yemeğini.
Kerim'e mi o? Ver ben götüreyim.
Al canım.
Bana bak, çıksın bizle yesin. Niye yemiyor burada? Allah Allah.
Evlere sığamıyor çocuk. Sıkıntılı.
Bir aşağı bir yukarı döşemeleri aşındırıyor zaten. Başka yaptığı bir şey yok.
Kadir abiyle konuşuyor telefonda, Kadir abiyle.
Vallahi o adama da rahat vermedi. Bari yanına gitseydi ha.
Tamam abi. Ne yapalım, bekleriz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bir yere kıpırdamam. Buradayız. Hepimiz buradayız. Tamam abi. Tamam, kolay gelsin. Erdoğan'ı şimdi getirmişler. Öbürü hala meydanda yok.
Hadi yemeğini ye. Benim hatırım için.
Sağ ol.
İçinden konuşacağına benle konuş.
Duymak istemezsin.
Mustafa'nın ne işi vardı diyorsun değil mi?
Yanlış. O herifin ne işi vardı diyorum. O pisliğin adını ağzına alma. Seni tuzağa düşürmek için onlarla işbirliği yapabilecek kadar iğrenç bir herif o.
Benim için diğerlerinden farklı değil zaten.
Niye?
Ya o ne yapıyor, niye yapıyor diye düşünmüyorum ki ben. Sen de düşünme ne olur. Lütfen.
Meryem abla zannettim.
Ablam yatıyor.
Kerim? Ne oldu? Kerim ne oldu?
Fatmagül hiçbir şey yapamıyorum. Seni koruyamıyorum. Öylece oturuyorum.
O zaman da koruyamadım.
Kerim yapma.
Şimdi de koruyamıyorum. O kız, Özge, hikayemizi biliyor. Fatmagül bugün bana öyle bir baktı ki, sana zarar verenlerden biriymişim gibi baktı. Omzuna dokunduğumda cama vurdu seni korumak için. Benden.
Hayır.
Öyle. Ben o bakışı çok iyi hatırlıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.